Bir varmışım, bir yokmuşum. Bir düzmüşüm, bir yokuşmuşum. Bir coşkun ırmak, bir durgun suymuşum. Bir geceymişim, bir gündüzmüşüm. Bir ölümlüymüşüm, bir sonsuzmuşum. Bir kaybolmuşum, bir bulunmuşum. Bir suçluymuşum, bir suçsuzmuşum. Bir öğrenenmişim, bir öğretenmişim. Hayat nelerle karşılaştırır ben hiç bilmemişim. Geçmem sanmışım anadan, yardan, serden. Geçmişler Temmuz'un on beşinde benden. Ben bir vatansevermişim, vatan uğruna, bayrak uğruna çok nefesler tüketmişim. Öğrenciler yetiştirmişim en güzelinden. Her biri bir çiçek olmuş en güzel bahçelerde. Ben ölmüşüm, ben gitmişim, ben yitmişim Temmuz'un on beşinde. yirmi dört Kasımlar gelmiş, yirmi dört Kasımlar geçmiş. Ben ölmüşüm, ben yitmişim. Olsaydı son nefesimde bari, su var mı dediğimde kalmadı diyenim.